Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, öncelikle bunları, bu şirin şeyleri size göstermek istiyorum. Çünkü bunu e, YouTube ekibimizden e, arkadaşlarımız göndermiş. E, bugün benim doğum günüm. E, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bunun için özel bir video çekmek istedim. Bu güzel insanları e, tanıdığım için Rabbime şükürler olsun. İnşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu, birlik ve beraberlik içerisinde Allah nice e, yaşlar nasip etsin hepimize. E, onları çok çok öpüyorum. Hepinizi e, çok çok selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, şimdi e, YouTube'la ilgili bayağı bir ve Instagram'dan da bayağı bir arkadaşlar işte yazmış, abi bu ara çok sesin soluğun çıkmıyor, nerelerdesin diye. E, bayağı yoğun bir dönemden geçiyorum arkadaşlar. Yani e, hem sağlık sorunları, çok ciddi sağlık sorunları var e, ailemde, hem de e, bir yandan da işte işler güçler çok sıkışıyor. Onlara yetişmeye çalışıyorum. İşte biliyorsunuz e, piyasalarda işlem yapıyorum. E, onlar zaten o, olduğunca e, yoğun. Cümleyi de kuramadım bu arada. Spontane. E, durum böyle. E, piyasalarla ilgili fikrimi sormuşsunuz. Arkadaşlar bence piyasalardan daha önce e, önemli olan şey şu. E, hayatta kalmak ve ayakta kalmak önemli. E, çünkü biliyorsunuz bu salgın inanılmaz ciddi boyutlara geldi. Yani şu an özellikle e, İstanbul'da e, vaka sayıları çok felaket derecede artmış durumda ve İstanbul çok kalabalık bir nüfusa sahip. Öncelikle sevdiklerimizi, kendimizi, e, çevremizdeki arkadaşlarımıza bunu bol bol hani böyle propaganda yapar şekilde anlatalım ki e, bu hastalığın e, en azından e, kontrol edilebilir seviyeye gelmesine biraz faydamız olsun. Çünkü bu şekilde devam ederse bırakın yatırım yapmayı, yani yatırım sonraki şeydir. Önemli olan hayatta kalmak ve ayakta kalmaktır. E, buna çok dikkat edelim. E, ve hani ancak bunu sağladıktan sonra biz oturup şöyle düşünebiliriz. Evet biz yatırım yapabiliriz. Evet biz işte e, şu hisselere veya işte şu dijitallere yatırım yapabiliriz şeklinde e, planlama yapabiliriz. E, bunun dışında bir de şeyi çok sormuşsunuz bana. E, işte abi dijital nasıl gidiyor diye. Dijital iyi gidiyor. Yani şöyle anlatayım size. Dijital çok heyecanlı bir şey. Ama başından hiçbir zaman e, öyle rahat bir şekilde kalkabileceğiniz bir yatırım e, ortamı yok. E, kalktığınız an yüzde elli kazandıysanız yüzde onunu yüzde yirmisini bırakabiliyorsunuz. Öyle hani stop işte e, işlem bilmem ne filan orada çok rahat değil. Çünkü siz stop yapıyorsunuz. E, stopa geliyor, ondan sonra hop geri dönüyor. E, sürekli takip etmeniz gereken bir mecra ama ben orada devam ediyorum. Keyfim yerinde. E, borsada hisse senedi ayağında değilim. E, şu an için değilim. İlerleyen dönemlerde belki onun için de tekrar bakabilirim. Yani şu an tam o konuda kafamı toplamış değilim. E, kendinize çok iyi bakın. E, videolara devam edeceğim. Şu yoğun dönemi bir atlatayım. Daha sık e, karşı karşıya geleceğiz. Herkese çok selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.